Tüm ekiplerinin bu vizyon ile çalışmasını sağlayan ve çağdaş ve uygar kent Tunç Soyer'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Fuarımızda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kooperatifleşmeye ve yüzde yüz uzlaşıya dayalı özgün kentsel dönüşüm modelini kapsamlı bir biçimde anlatmayı planlıyoruz. Göreve gelir gelmez İzmir'de kentsel dönüşüme hız vermenin önemini fark ettik. İzmir'in altı bölgesinde toplam iki yüz kırk sekiz hektarlık alanda adeta bir seferberlik ruhuyla kentsel dönüşüm çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İzmir'in yapı stoğunu yenilemekle ilgili uzun vadeli hedefimiz ise bu şehrin her türlü afete karşı dirençliliğini arttırmak, İzmir'i içinde yaşamın sakince aktığı bir uyum coğrafyası haline getirmek. İşte bu yüzden şehrimizin dünyanın ilk Cittaslow metropolü ilan edilmesini sağladık. İzmir'in şehirleşme biçimi ve hedeflerinde köklü bir revizyon anlamına gelen Cittaslow metropol aynı zamanda geleceğin şehirlerinin bir tarifi. Kentsel nüfusumuzun kırsal alanlara geri dönmesi için en küçük bir olasılık bile yok. Öte yandan milyonlarca insanın şehirlerde yoğunlaşması, iklim krizi, salgın, göç ve açlık gibi birçok küresel krizi beraberinde getiriyor. Bu sorunu çözmenin ise tek bir yolu var. Şehirlerimizi doğal ekosistemlerin bir parçası olarak geliştirmek. Şu can alıcı soruya acilen bir yanıt bulmamız gerekiyor. Döngüsel bir kent yaşamı mümkün mü? dört milyondan fazla nüfusa sahip İzmir'in belediye başkanı olarak bunun kolay bir soru olmadığını biliyorum. Yine de kentlerdeki varlığımızı sürdürmek istiyorsak zor olanı tercih etmek mecburiyetindeyiz. Muhteşem şehirlerimizin kaderi bu olağanüstü yer kürenin kanser hücreleri olmak olmamalı. Şehirlerimizi yaşam ağının ayrılmaz bir parçası olarak hareket eden alanlar olarak geliştirmek için çok daha cesur olmalıyız. Biz buna döngüsel şehircilik diyoruz. İzmir'deki Avrupa Akdeniz Bölgesel ve Yerel Meclisi toplantısında bir döngüsel kültür kentler ağı çağrısı yaptık. Dünyanın ilk Cittaslow metropolü olan İzmir, Akdeniz'in diğer önde gelen kentleriyle birlikte bu konudaki mücadelesini artırarak sürdürecek. Bu çalışmalarımızı vurgulamamın temel sebebi şu: bu fuarımızı var eden paydaşlarımız, burada bulunan şirketlerimizin değerli temsilcileri ve kuşkusuz bu sektörün değerli çalışanları elini taşın altına koymadan bu konuda tek bir adım atamayız.
Bu zor ama zaruri dönüşümü birlikte başarmak zorundayız. Emlak, inşaat, kentsel dönüşüm sektörlerini kendini devam ettirebilmesinin bir tek şansı var. Doğayla uyum içinde şehirlerin oluşumuna hizmet etmek.
Sayın Başkanım, çekiyoruz.